Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızıl Goncalar'da Meryem hapisten çıkıyor ve kızı Mira'yla kavuşması olacak mı soruları sizlerden de çokça geliyor. Evet arkadaşlar, önümüzdeki sezon Meryem hapisten çıkacak arkadaşlar ve kızı Mira tabii ki de arkadaşlar gerçek annesinin Meryem olduğunu önümüzdeki sezon anlayacak ve öğrenecek ve anne kız kavuşmasında duygusal anlar bizleri bekliyor olacak. Sizler de Meryem ve Mira kavuşsun isteyenler, anne kız artık kavuşsun ve bu hasret bitsin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de zaten Kızıl Goncalarla ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu tarz videoların devamı için kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Önümüzdeki sezona ait yeni detaylar gelir gelmez de biliyorsunuz sezon arasında ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Takibimde Kızıl Goncalar, bakalım neler yaşanacak. Efsane bir sezon bizleri bekliyor olacak. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.